Evet İsmail Bey, bugün öncelikle bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz. Bize biraz Yenice Mahallesi'nden bahseder misiniz?
Mahallemiz Isparta'nın ilk kurulduğu mahallelerinden biridir. İlk altı mahallesinden birisi. Genelde yerli halkımız ve birbirini tanıyan akrabalardan oluşan bir mahalledir. Yeşillikler içindedir. Sevecen insanlar vardır. Herkes birbirinin acısını paylaşır, derdine ortak olur. Mutluluğuyla mutlu olur. O yönden şanslı insanlarız. Yani Yenice Mahallesi olarak büyük bir aile de diyebiliriz.
Evet, Yenice Mahallesi Isparta'nın yeşil kalmış tek yeri. Mahalle için ne yapmamız gerekiyor?
Asırlık kestane ağaçlarımız var. Tabi bunları koruma görevi de bize düşüyor. Torunlar olarak dedelerimizden kaldı bahçelerimiz. Isparta'nın havadan çekim yapıldığı zaman tek yeşil kalan yeri Yenice Mahallesi'ndeki kestaneliklerdir. Tabi bunda sulama sorunlarımız vardı. Sağ olsun Şükrü Başkanımız bunların önüne geçti. Şu anda herhangi bir sorunumuz yok. Bahçelerimiz de sulanıyor. İnşallah ata yadigarlarımızın devam ettiririz bizler de.
Evet, mahallede yaşayan insanların mahalleye ilgisi ne derecede?
Mahallemizde yaşayan yerli halkın çoğu mahalleden göç etti. Hani şöyle yüzdeye vurursak %20'lik bir bölümü kaldı mahallede yerli halk olarak. Tabii şimdi önce bu iklim değişikliklerinden sonra şu andaki oluşan mahalleye geri dönüş başladı. Herkes Yenice Mahallesi'ni talep ediyor. Mahallemiz zaten Isparta'nın en yüksek rakımlı yerinde. Bunu gören çoğu halkımız tabii Yenice Mahallesi'nden istiyor. Tabii mahalle kültürünün devam etmesinin de etkisi var bunun. Biz mutluyuz burada. Biz bize yaşayıp gidiyoruz. Yani Allah'ın şanslı kulları olarak görüyoruz bir nevi kendimizi.
Evet, insanların Yenice Mahallesi'nde müstakil yaşam ilgisi arttı mı?
İnsanlar önce apartman hayatına yöneldi. Tabii bir nevi de özenti oldu. Hani şöyle söyleyeyim, aradıklarını bulamadılar apartman hayatında. Tabii Yenice Mahallesi genelde müstakil evlerden oluştuğu için ilgi ve talep şu anda çok fazla. Çünkü anlaşmazlıklar mı diyeyim, insanların biraz daha birbirlerine karşı ilgileri olsun, Hani sabır konuları da dayanmadı. Pek kalmadı insanların birbirine. O yüzden insanlar kendi başlarına yaşamak istiyorlar. O yönden de Yenice Mahallesi'ni tercih ediyorlar tabii.
Yenice Mahallesi'ndeki sorunlar nelerdir?
En büyük sorunumuz doğalgazla ilgiliydi. Bizim mahallenin kurulduğu bölgede doğalgazımız yoktu. Şükrü Başkanımız sağ olsun gelir gelmez görevi bu sorunu halletti. Şimdi diğer sorun mu değil mi desem, gönlüm razı değil aslında ama mahalle bazında kentsel dönüşüme geçilmesi gerekiyor. Ama bizim yerlerimiz çok büyük değil. 100 metrekare, 200 metrekare genelde evlerin bulunduğu yerler. Tabi buradan da bir daire düşmesi mümkün değil. Bir de Isparta'nın belirli bölgelerinin bu şekilde eski kalması bence daha uygun. Hem mahallenin öbür bölümü zaten şu anda yapılıyor <clears throat> siteleşmede. Ama ilk kurulduğu yerlerin bozulmaması daha uygun.
Evet İsmail Bey, vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz. Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Öncelikle ben teşekkür ederim. Buradan bütün Isparta'ya sevgi ve selamlarımı sunarım. Uğramak isteyenlerin de, bir serinlemek isteyenleri de bir kahve içmeye her zaman bekleriz.